Tüysüz hayvanlar. Tüysüz bir tavşan. 2009 yılında doğmuş ve tüyleri oldukça az. Genetik bir nedenden dolayı böyle oldukları düşünülüyor. Tüysüz bir kirpi. 35 yaşında bir papağan. Geçirdiği bir hastalık yüzünden tüylerini kaybetmiş. Uyuz hastalığı sonrası tüysüz kalan bir rakun. Sincap. Gine domuzu. Penguen. Denek olarak kullanılan tüysüz bir fare. Saçkıran hastalığı şempanzenin tüylerini kaybetmesine neden olmuş. Bazı köpek cinsleri de tüysüz olabiliyor. Örnek olarak Peru tüysüz köpeği. İşte 2002'nin en çirkin köpeği seçilen sevimli dostumuz. Tüysüz Çin köpeği ise alerjiye, güneş ışıklarına ve soğuğa karşı oldukça duyarlı. Karman adlı bu sevimli vombat maalesef kimsesiz olduğu için olması gereken yerde, annesinin kesesinde değil. Büyüdükçe olması gereken görüntüye kavuşacak. Bu tüysüz babun da saç kıran hastalığına yakalandığı düşünülüyor. Minik kanguru Sabrina ise annesi tarafından terk edilmiş. Annesinin kesesinde olması gerekirken maalesef değil. Tüysüz bir hamster. Tüysüz bir şempanze. Yer domuzları tüysüz doğuyor. Tüysüz Sphinx kedisi. Tüysüz karınca yiyen. Hem tüysüz hem de albino olan bir tırtıl. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan Tunçay. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.